Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videomda sizlere başarılı bir freelancer tasarımcısı nasıl olunur, neler yapmak lazım, nasıl müşteri bulunur, iş piyasası nasıl, fiyatlar nasıl gibi genel bir tasarımcının işine yarayacak konuları ele alacağız. Öncelikle içeriğimize girmeden önce freelancer'ın anlamı nedir? Bir ona değinelim. Yani bunu 2 saat <laughs> anlatmaya gerek yok. Freelancer İngilizce serbest çalışan demek. Yani serbest çalışan ne olduğunu herkes biliyor zaten. Serbest meslek erbabı. Hani bir yere bağlı değil. Maaşlı çalışan değilsin. Özgür iradenle işini yapıyorsun. Freelancer dünyasındaki işi sadece grafik tasarımcılar yapmıyor. Yazılımcılar yapıyor. Ne bileyim yazarlar yapıyor. İşte bu YouTuber'lar, onlar da bir freelancer, serbest çalışan. Yani kendi işini yapan insanlardır kısaca. Bunu çoğaltabiliriz. Genel olarak da videonun pek de uzamasını istemiyorum. Kısa kısa bazı konulara değinmek istiyorum. Bir insan neden freelancer çalışmak ister? Yani ya maaşlı çalışmıyordur, kendi işini yapmak istiyordur. Ya da maaşlı çalışıp ekstra bu işten de ek gelir kazanmak istiyordur. O yüzden freelancer tercihine başvuruyordur. Hani freelancer'ın bir genel anlamı yok. Hani ben bu videomda ise grafik tasarımcıların nasıl freelancer çalışır, hangi aşamalardan geçer, nasıl müşteri bulur, en çok tasarımcıların işine yarayacak içerikler değineceğim. Tabi diğer meslek erbapları da izleyebilir. Çünkü hemen hemen bu yollar birbirine benziyor. Öncelikle hangi alanda freelancer çalışacağına çok ama çok dikkat etmen lazım. İyi analiz etmen lazım. Yani bir grafik tasarımcı, daha önceki videolarımdan aktardığım için temel bir mesleği yok. Hani tek bir mesleği yok grafik tasarımcının. Sadece bir işi yapmıyor. Grafik tasarımcının iş kolu çok geniş. Freelancer olarak da bu iş kolunu kendine göre ayırman lazım. Örnek veriyorum, 3 boyutlu modellemeci mi olmak istiyorsun? Veyahut da bir logo tasarımcısı mı olmak istiyorsun? Veyahut da bir afiş tasarımcısı mı? Veyahut da bir video kurgu montaj? Veyahut da bir web tasarımı? Veyahut da hepsini mi yapmak istiyorsun? Ki bu biraz zor. Zor demek değil de zaman olarak zor. Çünkü hepsini bir arada yetiştiremezsin verimli bir şekilde. O yüzden bir alana odaklanmak lazım ve bunun iş kolunu çok iyi araştırmak lazım. Ve bu yapacağımız tasarımları hangi alanda, nerelerde freelancer müşteri buluruz, bunları analiz etmek lazım. Nasıl freelancer iş yapılır, nerelerden müşteri gelir, bunlarla ilgili çeşitli yollar var. Bunlardan birincisi freelancer sitelere üye olarak oradan müşteri beklemek. Ben bu yolu yapmıyorum. Yapmadığım için size tercih eder miyim bilmiyorum. Bu size kalmış bir şey. Kendi zevkinize kalmış bir şey. Çünkü ben oralardan iş almıyorum. Benim aldığım iş diğer yollardan, onlara da geleceğim.
İkinci yol, piyasanın içinden direkt iş yapmak. Birebir ilişki kurarak insanlarla irtibata girmek. Çünkü piyasada belli bir süre maaşlı çalıştıktan sonra ister istemez farklı insanlarla, farklı müşterilerle diyalog içine giriyoruz ve onların ekstra tasarım işlerini yaptığımız zaman ve o adamlar da sürekli tasarımcı aradığı zaman sizle zaten iş yaptığı için otomatikman sizle çalışıyor. Eğer anlaşabiliyorsanız, hiçbir problem yoksa uzun vadeli sabit müşterileriniz oluyor. Ben bu yöntemi deniyorum. Evet, benim piyasada deneyimlediğim sürece birçok müşteriyle tanıştım. Şu an onların sabit işlerini yapıyorum. Çoğuyla maaşlı zaten çalışıyorum. O yüzden pek de freelancer sitelerine üye olma gereği duymuyorum. Çünkü onların fiyat politikaları falan göz önünde. Tasarımcıların fiyat politikaları, sitelerin kendine aldığı karlardan dolayı ben oralara üye olmuyorum. Dediğim gibi bunlar çeşitli kaynaklardan görebileceğiniz siteler. Ama ben o yolu yapmadığım için sizlere de tavsiye eder miyim bilmiyorum. O size kalmış bir şey. Hani etmiyorum da diyemem, ediyorum da diyemem. Çünkü ben kullanmıyorum. Size kalmış bir şey. Ama benim bu kullandığım daha sağlıklı. Neden? Müşterimi tanıyorum. En azından uzun süre çalıştığım için onlarla birlikte tasarım zevkimiz ortak. Artık neyi beğendiğini çok iyi biliyorum. Ve parasal anlamda hiçbir sıkıntı çekmiyorum. Çünkü uzun süre çalışıyorum. Onlar beni mağdur etmiyor. Ben de onları mağdur etmiyorum. Ama diğer sitelerden böyle şeylerin olma ihtimali de var. O yüzden bir diğer müşteri bulma yolu Google üzerinden çeşitli sektörleri ve çeşitli meslekleri aratarak oradaki firmalara mail atmak. Evet, yani Google üzerinden birçok insan biliyor zaten. Bir mimarlık bürosu yazdınız oraya. Otomatikman orada birçok mimar çıkıyor. Yani şirketler çıkıyor. Onların Gmail hesabına sizler mail atıyorsunuz. Yaptığınız iş tanımını anlatarak ve onlardan geri dönüş bekliyorsunuz. Hani biz bu işi yapıyoruz gibisinden. Bunun da detayını ileriki dakikalarda anlatacağım. Mail atıyorsunuz. Onlar da zaten inceleyip ya size geri dönüş yapıyorlar ya da yapmıyorlar. Ama en azından şansınızı deneyebiliyorsunuz. Öyle de müşteri bulabiliyorsunuz bir şekilde. Bir diğer yol, tabi bu yolları ben söylemek zorundayım ama tavsiye ediyor muyum bilmiyorum. Akraba <laughs> tarafından sıkıntılı bir süreç. Akrabaların çevresiyle gelecek işler. Örnek veriyorum. Senin bu iş yaptığını çevren ve akrabaların, arkadaşların biliyordur. Onlar sana freelancer olarak iş yönlendirebilir. Ben bunu pek tavsiye etmiyorum. Bak, size kalmış bir şey. Belki sizin akrabalarınız iyi niyetlidir ama bizim sülale genelde bedava tasarım istedikleri için ben pek çalışmıyorum. Hatta ne iş yaptığımı bile kolay kolay bilmiyorlar. Çünkü gerek yok bilmelerine. Ben kendi ekmeğimin peşinde giden bir insanım. Herkese kalkıp ben bu işi yapıyorum, bana iş verin diyemem. Çünkü Fiyat politikası konusunda çok sıkıntılı süreç yaşadıklarım için onlarla pek dile getirmiyorum. Kendi yolumda devam ediyorum. Hani ben ikinci seçeneği, yani piyasanın içinde çalıştığım için birçok müşteriyle bağlantım var. Onlarla sabit bir şekilde uzun süreli çalışıyorum ki sizler de bunu yapabilirsiniz. En güzel yol da bu zaten. Beni arıyorlar. Örnek veriyorum. Kuzenim beni aradı. Hani isim vermiyorum. Sonra birçok kuzenim var. Acaba bana mı dedi, bana mı dedi. Trip atmasınlar. Onların tribini çekemem ben. Örnek veriyorum, arıyor. Ya Adem diyor, benim bir arkadaşım diyor. Şöyle şöyle bir ofis açmış. Ona bir logo yapar mısın? E tamam yaparım. Ama çocuk yeni ofis açmış, parası yok yani. Yani kendisi için istemiyor, arkadaşı için istiyor ve bedava istiyor. Ama ofis zaten parası olan bir adam ofis açar ya, parası olmayan bir adam nasıl ofis açar? Bir diğer yol sosyal medya üzerinden yaptığınız işlerin reklamını yaparak. Bunun en meşhur zaten Instagram ve Facebook. Oralardan yaptığınız çalışmaları sürekli böyle yani kısa yoldan sponsorlu reklam girerek müşteri bulmak. Zaten birçok tasarımcının karşısına da diğer kendi meslektaşlarının reklamlı sponsorları zaten çıkıyor. İşte tasarım yapılır, logo yapılır, afiş yapılır gibisinden görüyorsunuz. Onlar da o şekilde müşteri buluyor. Şu ana kadar 5 tane yol seçtim. Bu 5 tane yoldan sizler freelancer olarak iş bulabilirsiniz. Gel gelelim diğer aşamaya, hangi çalışmalarınızla iş bulabilirsiniz? Hani dedim ya, mail atarsınız veya da sosyal medyada çalışmalarınızı paylaşırsınız gibisinden. Öncelikle çok başarılı bir portfolyo çalışmanızın olması lazım ve belli bir kitleye hitap edecek şekilde. Her kitleye hitap edecek şekilde karıştırmayın. Örnek veriyorum, bir müşteri sizden logo tasarım istiyorsa muhakkak sizin önceden yaptığınız logo tasarımlarınızı incelemek istiyor. Sen kalkıp o adama 3 boyutlu modelleme çalışmalarını gönderirsen adam anlamaz ki. Otomatikmen sadece logoların bulunduğu bir link, ya Behance için de örnek olabilir. Bir link hazırlayıp onlara o linki gönderebilirsin. İşte çalışmaları bunlar veyahut da bir sosyal medya hesabında, bir Instagram hesabında sadece logoların paylaşılacağı bir hesap açıp logo tasarım müşterilerine, yani logo isteyen müşterilerine onu gönderebilirsin. Böylelikle adam sadece amacına yönelik analiz eder. Ona göre sana iş verebilir. Ve bu süreçte muhakkak yaptığınız işlerin albenisi olması lazım. Örnek veriyorum, logo tasarım üzerinden iş almak istiyorsunuz. Yaptığınız logoları muhakkak mockup üzerinden sunarak gerçekleştirin. Hani düz bir şekilde bir ana ekrana göstererek veyahut da direkt beyaz zemin üzerine göstermeyin. Onu böyle albenisi bir şekilde sunmanız lazım. Mockup'larla desteklemeniz lazım ki müşteri gördüğü zaman kendi logosunu da o şekilde canlandırabilsin. Ve müşteriler sizlere iş verirken muhakkak sizleri marka olarak da analiz ediyor. Yaptığınız işlerin dışında da sizlerin portfolyonuzu incelerken acaba bu insan ne kadar bilgili, ne kadar başarılı, işine ne kadar sadık, bunları da ekstra analiz ediyor. Örnek veriyorum, Instagram'dan bir çalışma sayfası açtınız. Yani tasarımlarınızı paylaşacağınız bir sayfa açtınız. Kalkıp orada Afiş tasarımı paylaşıp, logo tasarımı paylaşıp yanına da sevgilinizle yan yana olan bir fotoğrafınızı paylaşırsanız müşterinin gözünde ciddiyetinizi kaybedersiniz. Sonuçta o hesabın içinde tamamıyla tasarımlarla ilgili içerikleriniz olması lazım ki bir marka gibi görünün. Ve yaptığınız yazılar, numaralar çok özenle seçilmeli. Hani çok böyle 10 yaşındaki çocuklar gibi böyle doldurmayın içeriğine. Marka bir şekilde yaptığınız yazılar net olsun, logo sunumlarınız net olsun, aynı standartlarda olsun, farklı farklı tarzlarda iş yapmayın. En azından kendi alanınıza göre iş piyasası oluşturduğunuz zaman o alana göre iş yapın. Yani logo tasarım veyahut da afiş yapacaksanız inceleyin öncelikle afiş tasarımı yapan insanların portfolyolarını, logo tasarım yapan insanların portfolyolarını. Ona göre sizler de kendinize bir yol çizerek çalışmalarınızı o şekilde oluşturup müşterilerinize mail atarak veyahut da müşteri sizden istediği zaman mesaj yoluyla bu şekilde iletebilirsiniz. Ve şu detayı atlamadan geçmek istemiyorum. Birçok müşterim bana logo tasarım yaptırmak istediği zaman özellikle kendi markasıyla, yani kendi sektörü hakkında daha önceden iş yapıp yapmadığımı soruyor. Örnek veriyorum, bir kuaför firması benden logo tasarımı istiyor. Tamam diyorum. Anlaşma aşamasında benim yaptığım logoların dışında özellikle kuaförler daha önceden, yani başka kuaförlere de logo yaptığımı soruyor. Ben hayır, daha önce başka bir kuaföre logo yapmadım. Ama onun dışında birçok piyasaya logo yaptım dediğim zaman bile adam diyor ki o zaman diyor kalsın. Yani adam şunu demek istiyor. Ben birçok kuaföre yaptığım logoyu da görmek istiyorum. Buradan şunu çıkartıyoruz. Sürekli farklı farklı mesleklere de iş yapmasanız bile kendi hayali bir meslek açıp o alanda bir iş üretin ve onun portfolyonuza koyun. Diyelim ben daha önceden hiç kuaförlere logo yapmadım, değil mi? O zaman hayali bir kuaför şirketi kurup, yani hayali bir marka kendim ismini verip ona bir logo tasarlayıp onu ben kendi portfolyoma koymam lazım ki bir başka kuaför benden logo istediği zaman ben de onu sunarım. Hani burada illa portfolyonuzu çoğaltmanız için illa size iş vermelerine gerekmiyor. Çünkü iş almanız için iş sunmanız lazım. O zaman bunun için ne yapmanız lazım? İçeriği doldurmanız lazım. O yüzden hayali marka üreteceksiniz. Kendi hayalinizdeki markaları üretip onlara logo tasarlayıp sanki daha önceden bunlara gerçekten iş yapmış gibi portfolyonuza sunmak. Kimse de gelip sana kardeşim bu hayali markadır diyemez. Çünkü logo tasarımı logo tasarımdır. Hayali de olsa gerçek de olsa logoyu üreten insan aynı fikirle aynı mantıkla ürettiği için kimse sizin o hayali markanızı sorgulamaz. Sadece çıkarttığınız işe bakar. O yüzden hangi işi hangi alanda yapıyorsanız o alanla ilgili birçok meslek dalından içerikler üretmeniz lazım. Yani dediğim gibi yapmasanız bile o alanda siz kendiniz bir hayali marka oluşturup onlarla ilgili çalışmalar yapıp portfolyonuza koyabilirsiniz. Ki en azından herhangi bir meslek dalından müşteri gelip kardeşim ben bir hukuk bürosu açacağım. Daha önceden hiç avukatlara logo tasarladın mı? Sen dersin ki hayır, ben hiç avukatlara logo tasarlamadım. Ama kuaförlere tasarladım dersen bile O adamın sana iş verme ihtimali %30. Çünkü adam daha önceden hukuk bürolarına logo yaptın mı onu da incelemek istiyor. Böyle müşteriler de var. O yüzden işinizi şansa bırakmayın. Her türlü meslekten iş yapın. Hayali de olsa kendiniz bir marka oluşturup kendi çalışmalarınızı üretin. Dediğim gibi yaptığınız işleri bir marka olarak sunacağınız için çalışma ortamınızı muhakkak ama muhakkak iyi bir şekilde ayarlayın. Bilgisayarınız sağlam olsun. Yapacağınız tasarımla ilgili ekipman, araçlar sağlam olsun ve uyuma vaktiniz, saatiniz, hani uyuma vaktini pek karışmıyorum. İster gece yap, ister gündüz, o size kalmış bir şey ama muhakkak bir iş disiplininiz olsun. Çünkü müşteriler size iş verdiği zaman siz o işi zamanında yetiştiremezseniz bir daha size iş vermez ve bu diğer müşterilerinizi de etkiler. O yüzden muhakkak yapacağınız işi ciddiyetle yapın. Bir zaman ayarlayın. Sanki kendi şirketinizde maaşlı bir elemansınız gibi işinize sahip çıkın. Muhakkak ama muhakkak müşteriyle iş yaparken o işi zamanında teslim edin. Bu kadar basit. Zamanında teslim edin ve işinizi ciddiyetle yapın. Böylelikle uzun süreli freelancer olarak çalışabilirsiniz. Freelancer camiasında fiyat olarak herkes kendi kafasına göre fiyat veriyor. Hani belli bir fiyat yok. Bir logo tasarımın belirli bir fiyatı yok. Herkes kendi kafasına göre fiyat veriyor. En düşük budur da diyemem. Şu en düşük 500 TL desem sen 500 TL hemen iş alamayabilirsin. O yüzden kendini geliştirdiğin zaman istediğin fiyatı verebilirsin. Gün gelir 100.000 TL fiyat bile versen o adam sana o işi verir. Çünkü vermesi için senin gerçekten o kapasitede olman lazım. O da zaten herkes olmayacağına göre gerçekten başarılı olanlar en yüksek fiyatları iş yapıyor. Onun dışındakiler hep standart tasarım fiyatlarını yapıyor. Ve portfolyonuzu oluştururken kendi kurumsal mailinizi oluşturmanız lazım. Bir insana kendi mailinizi gönderdiğiniz zaman böyle ne bileyim bir ciddiyet olması lazım. Adamın sizi kale alması için. Yaptığınız çalışmaların dışında mail adresinizin ismini de düzgün bir şekilde ayarlayın. Bir resmi bir şekilde. Örnek veriyorum, ben Adem alt çiğ köfte nokta sıfır iki alt Adıyaman at gmail.com yaparsam müşteri zaten beni kale almaz. Ama Adem İletişim veya da Adem Tasarım Ofisi gibi örnek veriyorum. İsimlerle Gmail açarsam karşımdaki müşteri de beni ciddiyetle kale alır ve ona göre iş yaparız. Ve müşterilerle konuşurken muhakkak kurumsal konuşun. Asla espri yapmayın. Asla sırıtmayın. Espri yaptıkça müşteri sizi daha basit alır. Ona göre istediğiniz fiyatı vermez. Der ne de olsa bu cepte zaten iki espri yapar, fiyatı düşürürüm.
O yüzden asla ve asla işinizle ilgili iş yaparken espri yapmayın. Ciddiyetinizi koruyun. Ha, ileriki aşamalarda o müşteriyle böyle bir iki yıl sonra çalıştıktan sonra espri yapabilirsiniz ama ilk aşamada muhakkak ciddi bir şekilde konuşmalarınızı ayarlayın. İnsanlar, müşteriler sizle konuştuğu zaman sizin gerçekten ciddi bir şekilde bu işi yaptığınızın potansiyelini onlara gösterin. Çünkü günümüzdeki müşterilerin çoğu artık gerçekten kendini birçok alanda geliştirdiği için, tabi bu girişimcilik de dahil, tasarımcılara iş verirken o tasarımcıların o işi ne kadar ciddi yapıp veyahut da kendisinin ne kadar ciddi bir marka olduğunu hemen hemen uzaktan analiz ederek anlayabiliyor. O yüzden her zaman ciddi bir şekilde işinize sahip çıkın. Dışarıdaki yaşantınızı işinize yansıtmayın. Örnek veriyorum, ben çok esprili bir insanımdır. Okulda, sınıfta, mahallede gerçekten esprili bir insan. Bir ortama girdiğim zaman muhakkak espri yaparım. Ama ben iş yaparken, piyasa yaparken asla ve asla espri yapmam. İşimden ödün vermem ve işimi ciddi bir şekilde ele alırım. Hatta birçok müşterim duyuyor, sen normalde gülüyorsun. İş yaparken ciddi bir şekilde yapıyorsun. Ha dedim ya, iş ayrı, ticaret ayrı, arkadaşlık ayrı. Bunlar hep ayrı şeyler. O yüzden yaptığınız işi ciddi bir şekilde yapın. Ve kendinizi marka yaparken web siteniz olması çok daha iyi olur. Daha büyük firmaların da ciddiyetini korursunuz. Eğer bu konuda iş aldıktan sonra muhakkak bir web sitesi edinin. O web sitesine yaptığınız çalışmaları, hatta blog yazılarınızı yazarak kendi markanızı kurumsallaştırabilirsiniz. Çok gerekli olmasa da yanınıza bir kartvizit bulundurun. Yani bir ortama girdiğiniz zaman kendi tasarımlarınızı yaptığınız, kendi markanızı yansıtan bir kartvizit, kişisel bir kartvizit oluşturup insanlara verebilirsiniz. Dediğim gibi ben işlerimin çoğunu sosyal medyadan aldığım için pek böyle kartvizit hazırlayıp sunmak gereği duymadım. Ama birebir piyasalarda muhakkak gereklidir. Kendinizi resmi göstermek adına. Ve bunu unutma, bir müşteri 100 tane müşteri getirir. Bir müşteri 100 tane müşteri kaybettirir. O yüzden her zaman karşındaki müşteriyi ciddi bir şekilde kale al, iş yap. Eğer sen 50 TL'ye de iş yapıyorsan, 1 milyon dolara da iş yapıyorsan o işi sen almışsın bir kere. O yüzden maaşını ya da aldığın fiyatı küçük düşürüp müşteriye ona göre muamele yapma. Eğer düşük buluyorsan işi alma. Alıyorsan da bir şekilde kale alacaksın, ciddi bir şekilde müşterini memnun etmek zorundasın. Çünkü bu işler böyle, ticaret bu şekilde ilerler. Genel olarak anlatmak istediklerim bunlardı. Sizler bu video içeriğini genel olarak yine detaylandırabilirsiniz. Ama dediğim gibi freelancer olarak bu şekilde çalışıyorum. Sizler de bu şekilde çalışabilirsiniz. Videomu izlediyseniz beğenerek, yorum yaparak, abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. İlk videolarım olduğu için herkes tanımıyor beni. O yüzden beğenileriniz ve yorumlarınız beni üst sıralara taşıyacağı için o yüzden bunlar önemlidir. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Birçok videomda sırasıyla gelecek.